Selin acilen hastaneye kaldırılır. Herkes bebek tehlikede olabileceği için endişelenir. Zehirli yapılar üreten bir inşaat şirketi yüzünden kanser olan küçük kızın babası Gökmen'in verdiği mücadelede, ekibimiz yalnız bırakmayacak ve adaletin yerini bulması için acılı babaya yardımcı olacaklardır. Şule'nin polis okuluna giriş sınavı sonuçlanır. Ama Şule hala babasına söyleyememiştir. Hakan, Kaan'ı çok özler. Aylin'e bir teklifle gidecektir. Candan'ın Mesut'la yıldızı barışmamıştır. Rıza Baba Candan'a bu konuyla ilgili bazı tüyolar verir.